Çocuklar, hadi ne söyleyecekseniz çabucak söyleyin. Acelem var benim, geç kaldım. Ay, sizin coğrafya sınavınız vardı değil mi? Nasıl geçti? Tabii benim yüzümden çalışamadınız da.
Yok yok, merak etme. Gayet güzel geçti.
Çok şükür. Benim yüzümden kötü geçseydi vicdan azabından kahrolurdum çocuklar. Nasıl olmuşum çocuklar? Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun Saniye Hanım.
Oo.
Sen zaten ne giysen güzelsin.
Kuzum benim, o sizin güzelliğiniz. Ne söyleyecektiniz bana? Ha?
Saniye Ana, sen çok iyi yürekli, çok temiz bir insansın.
Sağ olun.
Yardıma ihtiyacı olan herkese koşuyorsun. Ve bana göre bundan daha büyük başarı yok.
Ya çocuklar utandırıyorsunuz beni. Bunu söylemek için mi çağırdınız?
Ya yok hayır. Başka bir şey söyleyecektik ama bu biraz üzücü. Ya elinde sonunda öğreneceksin. Bizim söylememiz daha güzel olur.
Ha. Ne oldu ki çocuklar? Söyleyin.
Hani senin telefonun bizde kalmıştı ya.
Evet.
Yapımcı aradı.
Evet.
Dedi ki rolü alamamışsın Saniye Hanım.
Ha. Olsun.
Gerçekleri anlattık baba.
Benim de sizinle bazı gerçekleri konuşmam gerekiyor.
Hayır olmaz. Böyle bir şey olamaz.
Hocam hayır hocam gidemez.
Yani hocam lütfen.
Hocam hocam gidemez.
Lütfen. Allah aşkına hocam. Lütfen.
Sakin, sakin. Sinan bak, inan bana bu benim için de çok zor.
Hayır. Ben hiçbir yere gitmiyorum. O kuzgunlardan falan da korkmuyorum.
Sinancığım.
Benim kuzgunların geldiğine malum. Sadece bu bir ihtimal. Aynen belki de bir şaka.
Hayır hayır hocam olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Tamam merak etmeyin. Gitmeyeceğim. Şimdi babamı arayacağım.
Sinan. Sinan, bak ne hissettiğini çok iyi anlıyorum. Ama babanı da anlıyorum. Eğer söz konusu sensen, küçücük bir ihtimal dahi olsa baban seni tehlikeye atamaz.
Hayır. Bu benim iyiliğime olmayacak.
Bu adam seni korumak için senin sevginden mahrum kalmayı göze aldı. Bunu da düşün.
Elif sakin. Gitmeyecek. Gitmesin. Sinan iyi misin?
Saygı Koleji sakinleri, karşılaşmamız başlamak üzere. Hepinizi salona bekliyoruz. Raketleriniz nerede?